Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ethereum POW'un güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. Ethereum POW'da güncel fiyat 8 dolar 13 sent seviyesinde. Bizim alt Bollinger bandımız gittikçe yönünü yukarıya çeviriyor ve şu an içinde 5.59 seviyesine yakın seyrediyor arkadaşlar. Muhtemelen yarın bu destek bölgemizde bir kesişim sağlanacak. 7.90'da bizim desteğimiz vardı. Dün bu destek bölgesi üzerinde hafif de olsa bir kapanış gerçekleşti. Bugün ise arkadaşlar negatif, nötr daha doğrusu hacimsiz seyrimizi sürdürüyoruz. Coin'de herhangi bir hacim kesinlikle yok denilebilecek kadar az arkadaşlar. Bu da fiyatlanmada sıkıntı yaratıyor. Destek bölgesinden alınacak tepki 9,5 dolar seviyesini getirir bizlere. Kırması durumunda 12 dolar 93 sente kadar yükseliş hedefimiz var. Ancak arkadaşlar bu bantta ilerler ve 7.90 altına bir kırılımla kapanış 5 dolar 95 sent seviyesini getirme potansiyeline sahip. Yani önemli direnç 9 dolar 51 sent seviyesi, önemli destek şu an için 7 dolar 90 sent seviyesi. Aşağıda potansiyel gidilebilecek seviyede 5 dolar 95 sent seviyesi. Bu belirtmiş olduğum seviyeleri takip edeceğiz arkadaşlar. Orta uzun vadede sağlam yükselişler gelecek Ethereum POW'da. Ancak kısa vadede belirtmiş olduğum destek ve dirençler takip edilmelidir. Onun dışında Ethereum POW için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.